Konuşmayı öğrenmeyi engelleyen faktör bir tek işitme kaybı değil elbette. Çocuğun zihinsel becerilerinin yerinde olması, yani beyin gelişiminin normal olması gerekiyor. Beyin gelişiminin normal olmasından kastımız normal bir zihinsel gelişim içinde olması. Tabii ki iyi bir sosyal ortamda bulunan, seven anne babalarının, ilgili ve seven anne babaların bulunduğu ortamda çocuğun konuşmayı öğrenmesiyle ilgisiz ve zaman ayırmayan, sosyal ortamı uygun olmayan bir aile ortamında yetişen bir çocuğun konuşmayı öğrenmesi aynı düzeyde olmuyor. Dolayısıyla anneler babalar çocuklarına ne kadar yakın ilgi gösterirlerse bu çocuklar o ilgiden yararlanır ve konuşmayı öğrenme yönünde faydaları dokunur annelerin babaların. Dolayısıyla anneler babalar aşırı ilgi değil ama normal ilgi göstererek çocuklarının konuşmalarına katkı sağlayabilirler. Onun dışında konuşmayı sağlayacak organlarımız var. Akciğerlerimizden çıkan hava, boğazımızdaki ses tellerinden bir hava, hava patlaması şeklinde yukarıya çıkar. Ağız, diş, çene, dil gibi organların yardımıyla konuşma ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla bu yapılardaki sorunların da konuşmayı destekleyici şekilde normal çalışması gerekir. Normal çalışamayan bir organ tabii ki konuşmayı sıkıntılı, konuşmayı sıkıntılı hale getirebilir. Bunun dışında motivasyon denen bir unsur da var. Yani çocuğun e, bu konuşmayı öğrenme konusundaki hevesi, hırsı olmalı. Dolayısıyla anneler, babalar onların konuşmalarındaki e, gelişmeyi artırabilmek için onların her söylediklerini e, yapmaktansa onları diyaloğa sevk etmeye, konuşmaya sevk etmeye yönlendirmeler, yönlendirmeliler. Yani leb demeden leblebi anlamaya çaba sarf etmemeliler. Tam tersine çocuğun kelimelerle ifade etmesine, tabii ki anlamlı olmayabilir ama kelimelerle ifade etmesine çaba sarf etmeliler. Yani su istediği zaman, çocuk susadığı zaman ağlayabilir ilkin ama giderek konuşmayı öğrenmeye başlayan bir bebeğin su yerine bu demesi gibi şeylerle bu dil gelişimi aşama aşama iyiye gidecektir.
Demek ki ilkin ana dil ediniminde henüz daha aşama kaydetmediği için bir bebeğin bizim bildiğimiz kelimelerden yararlanmamış olması onun konuşmayı öğrenmesine engel değil. Çocuğun kendi anlamında onu söyleyebileceği çeşitli sözcükler vardır. O sözcükler bazen bize bir şey ifade edebilir. Yani sonuçta onların da bebek dilinde konuşmalarını anlamaya çalışmak lazım. Mümkün olduğu kadar çocukla anne diyalog ortamında bulunmalılar. Peki bebeğin konuşma ile ilgili önemli bir derecede işitme engelinin bulunup bulunmadığını anlamak için anneler babalar ne yapabilirler? Anneler babaların benim önereceğim doğumdan sonraki o işitme taramasından geçtikten sonra işitme kaybı olduğu takdirde şöyle bir şey önerebilirim. Sağ kulağın üzerine yatıp da sol kulağına, sol kulağın üzerine yatıp da sağ kulağına ses verilebilir. Anne harfler sıralayabilir. A, E, I, Ş, S gibi, O, E gibi sesler çıkararak çocuğun hafif uykudan uyanıp uyanmadığını kontrol edebilirler. Dolayısıyla bir buçuk metrelik mesafeden anne hafif uykuya dalma sırasında bir kulağından gelen sesi uyanıyorsa demek ki o sesi duymuştur. Diğer kulağını denersiniz. Diğer kulağını da bir kulağını aşağıda tuttuğunuz için o kulak devre dışı kaldığı için üstte kalan kulağından ses gittiği için o kulağınla ilgili sıkıntının olup olmadığı kolaylıkla anlaşılabilir. Dolayısıyla bu bir işitme testi olmamakla birlikte annelerin işitme kaybı yönünden uyarıcı bir bulgu, ipucu verebilecek şeyler yapılmalıdır. Yapılmadığı takdirde anneler babalar bence çocuklarının işitme ile ilgili sorunlarını kolaylıkla fark edemezler. Her seferinde de kulak burun boğaz hekimine veya odyoloğa getirip de işitme testi yaptıramayacağımıza göre bu bizi biraz geciktirebilir. O yüzden anneler babalar işitme ile ilgili sorunlarının olmadığını anlamak için bebeklerinin ses çıkarıp onlara tepkiyi verip vermediğini kontrol etmekte yarar vardır.